100 Baby Challenge'ımın hatırlamadığım bölüm sayısından herkese merhaba arkadaşlar. Nerede kalmışız? Böyle uyku sırasındaymışız. Çocuk da tuvalette kalmış. Niye? Herhalde en son bladder'ı dolu olduğuna göre, hijyeni az olduğuna göre ama gece saat 12. Bence bunu yatırmamız lazım. Hemen şu yatağı kullanabilir. Yatsın, uyusun. Annemiz de uyuyor. Bebeğimizin biri uyanık. Dediğim gibi bebeklerde herhangi bir şey görememiştim ben kurallarda bir kısıtlama. O yüzden geçen bölümde doğmuşlardı. Bu bölümde onları age up yaparak hemen toddler seviyesine taşıyabilirim. Şimdi zamanımız hızlandı. Evet, annemiz kalktı çünkü bebeklerimizden biri ağlıyor. Ters istikamette olduğumuz için göremiyoruz. Bu bebeğimiz ağlıyormuş. Neden? Kirli bezini değiştirmemiz gerekiyor. Bizim kızımızın da tuvaleti var. Dilara'nın da tuvaleti var. Evet, mesela bunu altını bezledik. O zaman hemen tuvalete koşabiliriz. Gelsin burada Dilara da tuvaletini yapsın. Şöyle zamanımızı da hızlandıralım. Çocuğumuz, evet, altını değiştirdiğimiz bebeğimiz uyudu. Bu bebeğimiz uyanık. O da birazdan bir şeyler istemeye başlar. Tuvaletimizi yaptık. Evet, istedi. Ne var? Besle beni diyor. Hemen ona biberon yerine anne sütü daha sağlıklı diyerek hemen ona süt veriyoruz. Kış sezonumuz bizim çok uzun sürdü. Kaç bölümdür habire etrafımız karlar altında. Ha, bu bebek de ağladı. Onu da besleyelim. Bu bebek de yine ağlamaya başladı. Çünkü altını kirletti mamadan sonra. Tamam, onun da altını temizleyelim. Temizleyelim. Sabah oldu. Şimdi birazdan çocuklarımız da kalkacak. Tekrar uykuya daldı bunlar. Sen uykuya dalmadın. Bence seni bir age up yapabilirim gibime geliyor. More choice diyelim ve age up. Evet, hadi sen büyü şimdi. Aa, ne kadar güzel bir kız oldun sen böyle. Buna bakalım. Bunu seçemiyoruz. Tamam. Independent oldun. Okey diyoruz. Tamam. Gözlüklü mözlüklü oldu bizim kızımız. Çok enteresan. Tamam. Ona hemen ne yapalım? Şöyle gelsin bakayım bir buraya. Go here diyelim. Şimdi bizim çocuklarımızın birinde tablet olması lazım, değil mi? Tablet var. Tamam, bu tableti alalım. Bunda da tablet olması lazım. Böyle bunu da tablette alalım. Sana bu tableti verelim ve sen o tablette hemen yürümeyi öğren mesela. O zaman Dilara gel sen şimdi bu çocuğu da uyandıracağız ama buna da bir age up diyelim.
Evet, ona da böyle bir kere tıkladık. Çok sırnaşık oldu. Ama o da güzel. Aa, saçları çok güzel oldu. Bir dakika. Bir ben görebilir miyim? Bir bırakır mısın kızı? Bir görseydim şöyle. Aa, saçlarını çok beğendim ben bu kızın ya. Sen onu taşımayı bırak. Tamam şöyle. Şunu bir fotoğrafını çekeyim. Bari belki kapak fotoğrafı falan kullanırız. Nasıl yapalım? Şöyle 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 yakından girersek. Dilara'cığım, totonu çeker misin yavrum? Bir dakika girelim şu kızımıza biraz yakın plan. Bakalım görebilecek miyiz? Oo, çok yakın plan oldu. Neyse, çok yakın plan oldu. Bunu beceremeyeceğiz. Zamanımızdan çalmayalım. Anneyle ilgili ne gibi bir eylemde bulunabiliriz? Karnı açmış mesela. Tamam, o karnını doyursun. Doyurmadan önce de şeyi temizlesin. Artık yemekleri temizlesin. Hemen gidebilir misin? Ha, bak kızımız da kalkmış. Kızımız da gelsin böyle. Şimdi artık şey alabilirim, fotoğraf alabilirim diye düşünüyorum. Ufak kızımızla ilgili olarak. Böyle yamuk yumuk almayalım ama. Kızım düzeldi mi? Heh, böyle kal bakayım sen. Biraz da karanlık bir moddayız ama ay, böyle de çok çirkin oldun sen. Biraz bir bakayım şu ağzını falan kapa bakayım kızım. Heh, hadi biraz daha güzel bir tebessüm. Evet işte tamam, buldum bu pozu. Bu pozu yakalayabiliriz kendisine. Şöyle girelim. Şöyle. Ama böyle çok bilmiş bilmiş baktın. Heh, bak bu pozda ol. Böyle senin böyle bir fotoğrafını çekeyim. Seni kapak fotoğrafı olarak kullanabilirim sonra. Tamam. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sana da tablet vereceğim ben canım. Kıvırcık saçlım benim. Şöyle görüntüye alalım tableti. Gel sen de kardeşinle eşdeğer git. Uykun var ama önemli değil. Kızım senin okula gitme saatin geldi. Seni besleyemedik. Kötü oldu. Dilara durumun nedir? Bence bir evi süpürebilirsin sen Dilara. Sonra çocuklarla da ilgileniriz. Şundan kurtulalım, şu tozdan. Daha yapacağımız çok şeyler var aslında evle ilgili tadilat olarak. Çok güzel paralar kazanmaya başladım. Şeyim geliştikçe, resim yeteneğim geliştikçe. Şimdi tekrardan resim yapmayla devam edebiliriz. Evet, Dilara resmi bitirdi. Şimdi onu satabiliriz. 1156 milyon oradan geliyor. Çocuğumuz da bu arada bakın level 2 oldu. Bizim durumlarımız nasıl şimdi bakalım. Bizim gayet iyi gidiyoruz şu an. Hemen tekrardan yine resim yaptıralım. Evet, ikinci resmi de bitirdi. Onu da satıyoruz. Bu da 1190. Gördüğünüz gibi her resimden binler binler geliyor. Böylelikle çok güzel para biriktirebiliyorum. Şimdi arka planda oynadığım zamanda bir ilişki geliştirmiştim Elvis'te. Elvis'i çağırıyorum ben şimdi evimize. Çünkü artık toddlerlarımız büyüdüğüne göre yeniden hamile kalabiliriz. Ne diyor? Geldim diyor. Hemen geldi zaten gördüğünüz gibi. Hemen bunu Şöyle aile hakkında ne düşünüyormuş onu soralım. Nereye gitti? Aa, buradaki karlar erimiş de niye buradaki karlar erimemiş? Hoş geldin 5 gittin karşılaşması yaşandı şu an. Ondan sonra o inanılmaz bir hikaye anlatalım kendisine. Bu arada bakın bir dakika yavaş gidelim. Çocuğumuz kırmızı olmuş. O tuvaleti falan varmış. Uykusu varmış. O zaman oyun oynamayı bırakalım. Gelsin uyusun. Sen ne yaptın? Sendin o zaten. Aa, sen de öylesin. Sen bir dakika, sizin durumunuz çok iyi. Aa, sen orada uyumuşsun bile. Tamam, siz yatın uyuyun. Ben sonra sizinle ilgileneceğim tuvaletinizde, oydu buydu. Biz seninle first kiss yapmış mıydık hiç hatırlamıyorum. Ask to be boyfriends diyelim. Bir boyfriend olsunlar. Yani erkek arkadaşı olsun onun. Sonra bakayım more choice'da kiss diyelim. Tamam. Şey yapabiliyor muyuz? Woohoo. Ha, try for baby Elvis diyor. Baby with Elvis. Hemen deniyoruz şimdi şansımızı. Tamam, hadi. Hadi ha, süremizi hızlandıralım. Çocuklar uyudu. Güzel. Kim geldi? Toby geldi. Toby yani bence gel bakalım sen şimdi. Invite in diyoruz sana. Sen neden şey yapmadın? Bir dakika, ilişkiyi kurdunuz mu siz? Aa, evet, hemen test yaptırıyoruz şimdi. Toby, kardeşlerine ilgilenir misin? Bence evet, ilgilenecek gibisin. Ah, harika. Hamileyiz. Güzel. Evet, tamam, adam çıldırdı şu an, çok mutlu. O zaman evine gidebilir. Fazla kalabalık yapmasın bize. Bu annesinden yardım alsın. Bir dakika, yardım almasına gerek yok sanırım. Diyeceğim de altına yapmış ki zaten.
Ogariz.
Çok kötü oldu. Open diyelim o zaman. Yemek verelim kendisine. Bir şeyler oluyor şu an ama ne oluyor ben de anlamış değilim. Bu burada dursun. Gelsin sonra bir yemek alsın ve sonra yatıp uyusun. Peş peşe sıralıyorum. Bence kızım sen kalk. Kalk. Sen potiye gidemiyorsun ama annenden yardım alabilirsin. Annen de çocukla konuşmayı bıraksın. Annenin de durumu hiç iyi değil aslında. Annesi yardım et bakalım kızına. Evet bak sen çok pis bir çocuk oldun böyle. Tamam hadi gel yemek ye. Ne oldu? Tuvalet için niye oraya kadar gittiniz siz?
Yeah, this.
O da, aa, bir dakika, çocuklarımız gelmiş ya. Onların durumu nedir? O da çok sıkışık. Kızımızın durumu nedir? Kızımızın durumu iyi ama o bence bir duşa girsin şöyle. Duştan sonra da bir tuvaletini yapsın.
Sonra gelsin yemek alsın. Bu çocuk muydu bu? Yok, o tuvaletini yapıyor. Tamam. Niye orada uyudun kaldın? Ben sana halbuki yatağa git demiştim. Sen ne yapıyorsun? Senin de hijyene ihtiyacın var. Upgrade ne ya? Take shower diyelim. Sonra o da gitsin yemek yesin. O da grab serving diyoruz ona da. Sizin okullarınız ne oldu? A öğrencisiniz ya siz. Bir dakika. Sizin artık büyümeniz lazım. Tamam. Size de hemen birer doğum günü. Biraz ben süremi yavaşlatabilir miyim? Şimdi annecik sen ne yaptın? Bu kız niye, bu kızçemiz niye ağlıyor? Aç, aç. Gelsin yemek yesin. Hadi bakayım. Sen ne yaptın? Sen ağlamadan dolayı uyandın değil mi? Hadi bakayım sen şimdi tekrardan gerisin geriye yat. Sen de gel bakayım. Şunları temizle. Polish to perfection diyoruz. Tamam, ben bir hızlandırayım. Bakayım. Evet, hatta bu tabağı da yıkayalım. Artık bu yemeğe gerek kalmadığına göre dolaba atabiliriz onu. Ancak sen gel bakayım burayı moplarsan çok iyi olur. Kızımız temizlik yapası tuttu. Ama sen şimdi open diyoruz biz senin için. Sana buradan pastayı çıkartıyorum. Ne oldu pasta? Bir dakika, pastaya bir haller oldu. Yo. Bir dakika ya. Şaka mı yapıyorsun? Makineye mi attık biz pastayı yanlışlıkla? Bu ne? Tamam. Boşsun ama sen. Böyle gel. Çok kötü kabus yaşıyorum şu an. Bir dakika. Benim yine beynim yandı. Kızım gel sen yat uyu. Anne gel bakayım sen şimdi burada cake mi diyorduk? Bake mi? Cook diyorduk. Hemen tekrardan pasta yapman lazım senin hızlı bir şekilde. Niye yapamıyoruz? No available oven, fırınımız yok diye yapamıyoruz. Paramız var. Fırın alabiliriz yani. Niye alamayalım ki? Allah'a şükür zengin kızımız. Şuradan bir tane fırın seçiyorduk. Fırını buradan seçelim. Şunu alsak böyle koysak. Yalnız oradaki şeyimiz tamamen gitti ama yapacak bir şey yok. Tamam, hemen şimdi onu tıklıyorum ben tekrardan cook diyorum. Hadi biraz hızlı lütfen. Bu ne? Cheese mi? Peynir yapıyor. Burada chocolate cake olsun. Çikolatalı kek yapalım. Biraz da hızlanalım. O zaman siz de ne yapın biliyor musunuz? Siz de ödevlerinizi yapın. Bari ödevden kazanalım zamanı. Uykunuz da geldi. Ama doğum gününüzü de kutlamamız lazım. Sen niye onu bıraktın? Tezgah resim ne diyoruz? Çünkü tezgahın yok. Bir dakika, tuvalete gitmen lazım. Ne yapman lazım? Tuvalete git. Sonra gel take a shower de. Ha, Olmadı, bu oven burada olmadı. Nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. O zaman birazcık şeyden vazgeçeceğim. Böyle yapabilirim miyim belki? Olabilir. Sonra bir tane de bundan alayım. Tamam, şimdi olabilir, belki yapabiliriz. Sonra resume chocolate cake diyoruz. Yine ev kirlendi ya. Aslında kurallarda bence evde bir hizmetçi olmalı yani. Maid hizmetçi tutabilmeliyiz.
Agonal.
Kızımızın da çok uykusu geldi. Tabii şimdi hamile olduğu için biraz şey yapıyor, ağırlaşıyor. Sakın orada uyuyayım deme. Sakın. Homework complete diyor. Kızımızın da ödevi bitti. Annemiz bence yapabilmeli. Kız nereye gidiyor? Müzik dinleyecek. Tamam, dinlesin. Aslında çocuk da şey yapabilir. Listen to jazz diyor. O da dinlesin gitsin. Sen de bunu bence mum eklemen gerekebilir diye düşünüyorum Dilara. Tamam. At the birth candles diyoruz. Sonra gel diyoruz hemen blow off candles diyoruz. Bu kız gelsin büyüsün. En azından çocukluk isteklerinden kurtulabiliriz. Sonra şöyle okey dedik. Buna da böyle family diyelim. Vampirik olsun. Ne yapalım? Sen uyumadan önce buna bir candle ekle lütfen. Sonra gidip yatıp uyuyabilirsin. Seni azat ediyorum o konuda. Sen gel bakalım. Sen de üfle. Dans etmeyi bırak. Sen ne alemdesin? Tamam, gel hadi bakalım sen birazcık sırada böyle food diyelim. Böyle mixolojiden şey yap. Listen deeply din diyoruz. Sen buna birthday candle ekleyebiliyor musun? Ekleyebiliyorsun. Ama şimdi seni direkt atabiliriz. Senin de uykun var. Sen yine yatağına dön, uyu. Ben şimdi ödev konusunda yapmış gözüküyor musun? Gözükmüyorsun. Like jazz müzik. Jazz müzikten hoşlanabilirsin. Güzel bir müzik türü. O zaman evet, sen de onu biraz toparlamışsın. Sen de git yat. Git yat. Bence bu bölümde de çok güzel şeyler yaptık. Toddlerlarımız büyüdü. Çocuklarımızı büyüttük. Sonra Dilara tekrardan hamile kaldı. Muhtemelen bir sonraki bölümde doğururuz. Belki bilmiyorum, alabilirler mi tekrardan bu çocuklarımız yeni okullarında. Onlara bakarız. Sabah 7 uyandı. Toddler'ımız tuvalet ihtiyacı var ve socialize'e ihtiyacı var. Ama bu tuvalete gitmeyi biliyordu. Bunu da tuvalete gönderelim ve bu bölümü de ben de burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.